Saygıdeğer velilerimiz, kıymetli öğretmenlerimiz ve sevgili öğrencilerimiz, hepinizi hasret ve muhabbetle selamlıyorum. Hepinizin malum olduğu gibi dünyamız bir koronavirüsü sürecinden geçiyor. Bu süreçte Rabbim hepimizin yardımcısı olsun. Değerli velilerimiz, haklı olarak çocuğunuzun akademik gelişimini ve eğitim durumunu merak ediyorsunuz.
Merhaba değerli öğrencilerim.
Sevgili çocuklar.
Yok, harikasınız, süper.
Ama şundan emin olun ki sağlıklı bir şekilde bu süreci atlatırsak eğitimin telafisi mutlaka olacaktır. Bu konuda 25 Şubat'tan itibaren veli WhatsApp gruplarında koronavirüsü ile ilgili okul olarak yaptıklarımızı sizlerle paylaştık. Bununla ilgili temizlik maddelerinin stoku, temizlik görevlilerimizin bilinçlendirilmesi, temizlik malzemelerinin nasıl kullanılacağı, okul doktorumuz tarafından öğrencilerimize ve öğretmenlerimize bilgilendirme çalışmaları, okul hemşiremiz tarafından günlük personelimizin ve öğrencimizin ateş ölçümleri çalışmalarıyla sağlıkla ilgili çalışmalarımızı başlattık. Tabii ki biz de öğrencilerimizi özledik. Samimiyetimle söylüyorum, şu an okulda gezerken öğrencilerin cıvıltısını, öğrencilerin heyecanını çok arıyorum. Koridorlarda, konferans salonunda, spor salonunda, bahçede bir an önce öğrencilerimizi görmenin özlemini yaşıyoruz. Evet, tabii ki bu süreç geçecektir. Çocuklarımız okula dönecektir ve bu süreçte çalışmalarımız kaldığı yerden devam edecektir. 25 Şubat'ta çalışmalarımıza başlarken ilgi tek grubumuz, İnovasyon Merkezi arkadaşlarımız, tanıtım medyadaki arkadaşlarımız çalışmalarına süratle başladılar. Şu anda çocuklarımızın kullandıkları ilgi Evinde programımızla sistemde sonradan bir değişiklik yapmadan, sistemde herhangi bir çökme meydana gelmeden teknolojik anlamda kendi altyapımızı kullanarak çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Bu çalışmalar bir kez daha bize şunu gösterdi. İlgi eğitim üstümüze geçmemizin avantajlarını. Bu avantajlar neler? Kendi orijinal internet altyapısı, teknoloji sınıfları, akıllı smart tahtalar, Google okulu olmamız, Apple sınıflarımız teknolojik anlamda yaptığımız çalışmaların göstergesidir. Sonradan sistem değiştirmedik. Program değişikliği yapmadan çalışmalarımız aynı hızla devam etti. Ve bu çalışmada emeği geçen tüm çalışma arkadaşlarımızı canı gönülden kutlarım.
İlgi Evinde programımızın yanı sıra İlgi Yayınları tarafından hazırlanan online deneme sınavlarımız da bu ay sizlerin hizmetine sunulacaktır. Bu süreçte öğretmenlerimiz İlgi Evinde programı için büyük bir hassasiyet gösteriyorlar. Kendi hayatlarını riske atarak sırf çocuklarımız için mücadele gösteriyorlar. 258 İlgi Okulları çalışanıyla bu mücadelede hep birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Ve bu sürece katkı sağlayan tüm öğretmenlerimizi de canı gönülden kutlarız. Ve bu süreçte siz değerli velilerimizin de anlayışına ve sabrına teşekkür ederiz. Değerli velilerimiz, bu süreçte sizlere en büyük tavsiyem çocuklarınızla ilgilenmeniz. Şu anda çocuklarımızın iletişime, sevgiye ihtiyaçlarının olduğu en önemli evreyi geçiriyoruz. Ve şu anda yeri geldiği zaman evde öğretmen, yeri geldiği zaman ebeveyn olarak ilgileniyorsunuz. İşte bize burada en çok lazım olan sizin onlara göstereceğiniz ebeveyn sevgisi ve ilgisi. Aile eğitimi dediğimiz içinde sevgi ve iletişimin olduğu kısmı halledersek çocukların eğitim dışındaki öğretim alandaki aksaklıkları da bizim okulda tamamlamamız çok daha kolay olacaktır. Okullar başladıktan sonra gerek cumartesi, gerek pazar, gerek akşam okul çıkış saatlerinde, gerekse yaz tatili sürecinde çocuklarımızın eksiklerini tamamlamak okul olarak üzerimize düşen borçtur. Bu süreçte gerek çocuklarımızı eğlendireceğiz, gerek öğreteceğiz. Çocuklarımızı okulda öğrenme alanları oluşturacağız. Çocuklarımızın şu anda evde enerjisini atamadığını, oyun oynayamadığını, arkadaşlarıyla zaman geçirmek için can attığını çok iyi biliyoruz. Buna göre hazırlıklarımızı yapıyoruz. Çocuklarımızın ne beklediğini biliyoruz ve bu anlamda çocuklarımız okula döndükleri zaman onlara çok büyük sürprizlerimiz var. Ve yaz tatili sürecinde şunu biliyoruz ki çoğu aile bu sene bu süreçten dolayı yaz tatiline çıkmayacaktır. Biz de buna göre hazırlıklarımızı yapıp telafi eğitimi sırasında çocuklarımıza etkinlik, fiziksel oyunlar, çalışmalar yaparak hem eğlendireceğiz hem öğreteceğiz. Ve bu çalışmalar sırasında çocuklarımıza ilgilenirken öğretmen arkadaşlarımız da onlarla birlikte geçiremediği zamanları telafi etme şansı bulacak. Telafi eğitimi sırasında velilerimizin okula herhangi bir eğitim ücreti, yemek ücreti, servis ücreti ödemesi olmayacaktır. İlgi ailesi olarak bu süreci de hep birlikte sağlıklı bir şekilde atlatacağımıza inanıyor. Hepinize sağlıklı, mutlu ve başarılı günler diliyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.